Galatasaray bir dönem Sevilla'nın Fransız stoperi Loic Bade konusunda nabız yoklamıştı. İspanyol ekibi ise oyuncunun başka talipleri de bulunduğunu belirterek sürekli fiyat yükseltti. Galatasaray, pazarlık aşamasında geri çekildi. bir nokta doksan bir boyundaki savunmacı, Bayer Leverkusen'e transfer olmak üzere. Milli formayı giydi. Tarafların otuz milyon euro karşılığında anlaşacağı belirtildi. Sevilla onun için iki bin yirmi üç yazında Rennes kulübüne on iki milyon euro ödemişti. Loic Bade ilk kez bu yıl içinde Fransa milli takımının formasını da giydi. Doğal olarak piyasa değeri de yükseldi. Bir gole asist. Yirmi beş yaşındaki futbolcu, geride bıraktığımız sezonda La Liga'da otuz iki karşılaşmaya çıktı. Sahada iki bin altı yüz seksen yedi dakika kaldı. Takımına bir gol, bir asistlik katkıda bulundu. Kariyerine Paris F C altyapısında başlayan Loic Bade, Sevilla öncesinde Le Havre, Lens, Nottingham Forest ve Rennes gibi takımların formasını giydi.